Ha, şuraları da tertemiz yapıyorum. Ha, tertemiz oldu. Ha. Şuraları da sileyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamı istiyorsanız like butonuna abone hepinize peşin videomuza geçebiliriz.
Ya dikkat etsene biraz daha.
Ayağımızın altında gezmesene ya.
Aa, e, özür dilerim ya, yanlışlıkla oldu.
Öf.
Ya tamam hadi çık şuradan ya. Televizyon izliyorum. Hadi git. Git. Allah Allah.
Ya.
Baba nasılsın?
Oo, hoş geldin, iyi sen.
İyi baba. Temizlik yapıyorum.
Niye sen temizlik yapıyorsun ki? Hizmetçi var ya.
Ee, baba ben de oturmak isterim de işte an annemi biliyorsun, üvey annemi yani.
Ya otur.
Kapı çalıyor.
Ne diyor yine?
Kapı çalıyor. Aa dayım gel. Ay benim öz dayım değil bu.
Ne?
Keşke
Ay hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Dayı.
keşke benim bir öz dayım
Kardeşim, görüşmeyeli on iki
Ay hoş
olsaydı.
saat otuz dokuz dakika oldu.
geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin dayı.
Hoş geldin dayı.
Ay canım yeğenlerim, canım, oy oy.
Mike.
Dur öpeyim.
Mike.
Efendim.
Benden izin aldın mı buraya gelirken? Sordun mu bana? Miraç Bey müsait
Ya almasına
Ya
misiniz?
gerek yok ki ya.
kardeşimin evine gelemez miyim?
Lan, lan benim evim burası.
Ya ne alaka, benim evim tamam mı?
E tamam kardeşimin evi.
Hayır, benim evim. Tamam hadi geç, bu seferlik bir şey demiyorum.
Ya kardeşim seni çok
Bir dahaki olmasın, tamam mı?
Otur sen otur, takma onu.
Allah'ım yarabbim.
Çok acıktım ya.
Kim o?
Buraya gelirken hiçbir şey yemedim.
Ya gene kim geldi ya?
Bu kim?
Bu kim ya?
Merhaba abi, amca.
Aa.
Buyurun. Buyurun.
Ben, eee, şeyin arkadaşlarıyım.
Kimin arkadaşlarısın sen?
Baba kapıyı niye açmıyorsun?
Şunun.
Sus.
Kapının ağzından konuşuyorsun.
Güvenlik bu.
Dilenci değilim.
Güvenlik. Kimsin sen?
Dilenci değilim. Dilenci değilim.
Açma kapıyı. Kapı kapalı açamazsın. Kimsin?
Arkadaşını sorsana.
Baba Miran gelmiş ya, Miran ya.
Arkadaşın diyorum, kızınızın ya. Evet, kızınızın arkadaşıyım.
Ha şu şey. Tamam iyi. Hoş geldin.
Ben oturayım birazcık ya, yoruldum.
İyi mi?
Baba içeri alsana.
Otur. Hoş geldin Miran.
Geçebilir miyim?
Ya.
Geç geç. Ne yapıyorsun?
Ya sen niye oturuyorsun?
Yoruldum ya, oturabilir miyim?
Nasıl yani üvey anne?
Otur otur tabii.
Kalksana.
Ne diyorsun?
Oturma, temizlik yap.
Hayır kalkma, otur. Kalk.
Evet ya, senin oturma hakkın var
Sen yap temizlik.
Ya Nazan kalk oradan ya.
mı burada?
Ben oturacağım oraya.
Sussanıza.
Evet, Irmak oturacak.
Şşş.
Ben yanlış zamanda mı geldim ya?
Ya bak.
Yo, ne alaka?
Senin adın ne?
Yok yok. Sen oturabilirsin.
Benim adım mı?
Miran sen değil mi? Heh, bak şimdi. Şu gördüğüm Mike var ya.
Enişte ne oluyor ya?
Ne? Mayık.
Heh.
Bana mı diyorsun?
Bu Mike tamam mı? Geldi evin huzurunu, bereketini kaçırdı.
Tamam.
Her zaman böyle yani.
Ya kardeşimle düzgün konuş ya.
Abla bu ne diyor abla? Abla delireceğim abla bak ya.
Sen niye böyle giyindin?
Enişte ne böyle?
Kim? Bu mu?
Ben mi?
Şey, e, kıyafetleri yıkamada.
He?
Ondan öyle giyindi galiba.
Yıkamadı.
Ya baba,
İnşallah.
Ne alaka? Onun giyimi de böyle zaten.
baba.
Kötü giyiniyor.
Niye de böyle mi?
Ya siz bana kıyafet almıyorsunuz ki.
Ya
Alsam bile üvey annem
Almıyor musunuz?
Seni dur.
alıyor onu çocuklarına veriyor ya baba.
Ne alaka ya?
Ne?
Çıkarın lan üstünüzdekini.
Ne alaka?
<laughs>
Senin kıyafetini bunlar mı alıyor şimdi?
Amca.
Dur la.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Üçünüz odaya gidiyorsunuz. Üstünüzdeki kıyafetleri değiştiriyorsunuz. Yırtık eski kıyafetleri giyip yeni kıyafetleri getiriyorsunuz.
<chuckles>
Nazan'a veriyorsunuz.
Yo, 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 baba hayır.
Merhaba, merhaba.
Yo mu?
Baba.
Ne oluyor?
Seni kim şımarttı lan böyle?
Amca sözün pek sözün pek geçmiyor gibi ama.
Ya, ne alakası var?
Ay
Beni kimse şımartmadı.
Ya.
Ayrıca annem onu alıyor, o böyle giyiniyor.
Neden biliyor musun Miran?
O çok kötü.
Bu kim?
Şu şey
Onun tarzı öyle, tamam
Evet, kesin
Ben
mı?
Amca.
Onun tarzı öyle.
tarzı öyle falan değil. Efendim?
Amca sözünü geçmiyor.
A, yemek hazırmış, yemek
Neden geçmiyor biliyor musun?
Eee
hazırmış.
Ee,
Kızları bu
O, açım
bir şey yapalım mı?
şımarttı.
Gidip
valla.
Şımarttı.
yenisini alalım. Bana para ver.
Sen mi alacaksın?
Ne oluyor ya?
Ben gidip alıp geleceğim. Ee, sen de gel.
Alır mısın?
İsmin ne senin?
Nazan.
Nazan ben.
Aa, tamam Miran
Nazan.
Ya ya, Miran
gel gel.
Ha.
gerek yok ya. Onun kıyafetleri var ya.
Gel gel. Nazan sen de gel.
Olur abi.
Nazan sen de gel.
Ya.
Ya, ama nereye
Zaten onun tarzı
Siz
Nereye gidiyorsun?
öyle.
gidin. Gelme. Gelmesenize. Şş, gelmeyin. Gidin.
Am ama
Git.
Ya.
Git. Telefonunu alırım.
Ya.
Git. Git.
Tamam. Ya, tamam.
Baba.
Git. Tele tabletini alırım senin. Git. Git.
Gel,
Baba senin
Baba.
gel. Selen, Selen gel.
kıyafetin ne kadar güzelmiş böyle dolarlar falan
Selen, Selen.
Ya
Değil mi?
saç.
Gel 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 gel.
Ne oluyor ya?
Bak şimdi Nazan. Miran.
Efendim baba.
Ben Miran'a para vereceğim, tamam mı?
Ee,
Git ne istiyorsan al.
<clears throat>
Gerçekten
Böyle şey al.
bunu niye
mi?
Böyle gösterişli bir şey al.
gizli yapıyoruz peki?
Onları kışkırt böyle.
E baba ben niye senin diğer çocuklarını kışkırtıyorum onu anlayamadım yani.
Tamam amca.
Öyle yapsan.
Ama ben böyle bir insan değilim ki.
Reis.
Olsun yap. Bir şey olmaz.
Babaannem gibi giyiniyorsun ya. Gel gidip alalım işte.
Ee, tamam da işte üvey annem kızıyor ama bana.
Kızamaz. Emin ol.
Bu adamın sözü geçer ya. Değil mi
Geçmiyor.
Geçer tabii.
amca? Değil mi amca?
Geçecek. Geçecek.
<laughs> Geçse yıllar önce geçerdi.
İnşallah.
Olsun. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Halledecekse o gözlüğü biraz yukarıya çek. O zaman.
Hallederiz.
Para ver o zaman gideyim.
Öyle mi diyorsun? Gel vereyim. Gel.
Öksürüyor ya adam. Bir tane su falan yok mu?
Kim öksürüyor?
Kızın.
Ben ben babacığım ben.
İyi misin?
Yok ben e, iki yıldır falan hastaneye götürmüyorsunuz beni, belki ondan.
Hasta mı bir de?
Sen niye bana bunları söylemiyorsun?
Baba söylüyorum da sen beni hiç dinlemiyorsun ki.
Evet. Söylemiyorsun.
Değil mi? Sen bence senin bence sözün geçmiyor evde.
Yo, yo. Hayır. Bu odadan dışarı çıkmıyor ki. İyi misiniz efendim? Yok teşekkür. Lan gitsene lan.
Hadi gel gidelim.
Oğlum git lan.
Eee, <clears throat> ne oluyor burada baba?
Git. Gider misin?
Biz buradan çıkış.
Ya baba kartını ver.
Nasıl bağırıyorlar bak sesi buraya kadar geliyor.
Kartını ver.
Gidin.
İhtiyacım var. Kartını ver.
Gitmezsen
Ya onlar orada
Gideceğim.
seni ceza olarak seni Londra'ya gönderirim.
ne yapıyor ya? Kıyafet mi alacaksın
Git.
Ha,
Ya
onlara?
yanlış yere mi
bir şey
Konuşsana
geldik biz?
Tamam.
desene
Ya
kızlarınla ya.
babama.
baba ne diyorsun ya? Bana bir kartını verir misin?
Git. Git şeyde ee,
Kartını ver.
Kapı açılmıyor.
şey balkonda masanın üstünde.
<laughs>
Ya baba bal balkonu kullanmıyoruz bir yıldır ya.
Gel gidelim. Bağırma bağırma. Gel.
Oha motorun mu var?
Biraz hızlı koşsana ya. Tamam. <chuckles>
Ya bir şey söyleyeyim mi?
İsmin ne bu arada?
Babama bir şey oldu ya. Babam böyle değildi benim. Kaç yıldır ben bu evde böyle temizlik yapıyorum. Hiç kimse bana bir şey yani para mara da vermiyor.
Vermiyorlar mı?
Diğer kardeşlerim o kadar şık giyiniyor, o kadar e, kötülük yapıyorlar. Bana bir kere bile ağzını açıp babam bir şey demedi diğerlerine.
Niye hala bu evdesin ki o zaman?
Çünkü gidecek başka yerim yok. Ya sen Irmak'ın arkadaşı değil misin ya?
Ha. Ben Irmak'ın arkadaşıyım. Ben aslında e, şeyim ya. Bunların komşusuyum da.
Yani benim de komşun oluyorsun mantık olarak.
Öyle.
Ben hani sen kimse benim o evde yaşadığım gibi konuşmuyor benimle.
Aynen.
Ki ya benim hiçbir söz hakkım yok gibi yani o evde. Neyse.
Ben psikolog değilim ha.
Ee, o zaman hmm, ne alayım?
Al.
Oo şu nasıl güzel mi? Bak bakayım. Nasıl bu?
Bu mu? Güzel.
Bu nasıl?
Güzel.
Peki üst olarak bu nasıl?
Renk uyumu sence nasıl?
Güzel. Bu?
Efsane. Yani denize mi gidiyoruz biraz hani?
Aa çok güzel.
Efsane. Çok marjinalsin bu arada.
Ya ben dışarı çok çıkmadığım için bilmiyorum yani giyinemiyorum ya.
Bak gel bunu giy, şuna tıkla bir.
Bunu mu?
E, al şunu. Oo bak. E, bir de bir tane e, farklı bir üst bak oradan bakayım bir uyabilecek.
Peki.
Bunu sevmedim. Bak sen bunu al, şunu al. Bunu da al.
Ee,
Al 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 al. Ee, git kabinle dene gel.
nasıl?
Oo mükemmel.
Tamam hadi gidelim. Babamın kartını okutayım şuraya.
İyi oldu iyi. Bekle parayı vereyim.
Oha babam bana kıyafet aldı.
Ama gidelim. Evet. Ama kendisi de gelseydi keşke.
Niye gelmedi anlamadım ki. Neyse.
Ya sen neden o kartı veriyorsun Nazan'a?
Niye vermeyeyim? Kızım değil mi?
Ya tamam da o eski karından kızım. Bunlar bizim öz kızımız.
Şimdi bak şimdi ikisi de benim kızım yani ikisini de biz yap ben yaptım.
Ya tamam da olabilir. Bunlara daha çok değer vereceksin. Bir daha benden izinsiz onla, on, o kıza kartını falan vermiyorsun. Yoksa senden ayrılırım.
Allah Allah.
Zaten para benim değil mi? Para benim zaten.
Lan para benim. Ayrıl. Tam şaka yaptım, ayrılma da niye?
Bak benimle düzgün konuş. Ayrılırım görürsün, sonra ağlarsın peşimden.
Ben mi alacağım?
Evet sen ağlayacaksın. Para benim. Sen benimle evlenmeden önce fakirdin. Hak, aklın yani bunu şey yapsın.
Emin misin?
Ya anne baba ne yapıyorsunuz ya?
Eminim. <clears throat> Ay kızım bir şey
Evet ya.
Gitsene de.
yapmıyoruz.
Gidin gidin. Anneniz yine para istiyor her zamanki gibi de vermeyeceğim bu sefer.
Ya ne diyorsun, ne
Yeter ya.
Baba sen, sen o kıza neden kartını veriyorsun ya?
alaka ya?
Bırak kalsın öyle.
Ya sana ne? Lan sana ne? Git lan.
Ya bağırmasana kızlara. Düzgün konuş.
Aşağı insenize siz.
Ya neden?
Baba bir şey söyleyeceğim.
Hop hop enişte, enişte,
Aa,
Dur.
enişte.
aşağıda para varmış. Aşağıda para var.
Bak
Git
Baba.
enişte dedim, bağrıma bastım.
bakalım ilk anahtarını.
Eniştem dedim, bağrıma bastım. Ablam için sustum ama gelip de yeğenlerime, ablama bağırmaya kalkış hop olmaz.
Tamam. Devam et.
Orada dur.
Lan benim kızlarım sana ne oluyor?
Dayım haklı.
Geliyorsun ablama, he? Ablama mı bulaşıyorsun? Yeğenlerime mi? Yeğenlerime ben de bakarım. Benim yeğenlerim.
Hangi parayla bakacaksın lan? Evin yok oğlum senin. Lan senin altındaki ben aldım lan ben ben.
Ne
Para benim
Araban yok lan senin.
diyorsun baba?
Ya, ya, bir şey ya ablam belki aldı he?
param ya.
Öf susar mısınız?
Lan
Sabahtan beri kavga ediyorsunuz.
Ya ben çalışıyorum tamam mı? Para benim param. Senin paran yok burada.
bak ben olmadan önce sen şu Mike denen kişiyle çadırda yatıyordun.
Abla arkandayım. Abla boşan. Abla boşan.
Hatırlıyor musun o zamanları?
Ya ne alaka sen? O Esin var ya Esin.
Ölü balık kokuyordun.
O fakir.
Ölü balık kokuyordun.
Ya ne diyorsun ya? Sen fakir.
Kestik. Ya inşallah kızmazlar ya.
<clears throat> Zil çalıyor ya.
Yok ya. Ne kızması.
Ya
Gene sen mi geldin ya?
Ya gene sen mi geldin ya?
Kapıyı tam açar mısınız ya?
A, Miran.
Ya, e ben geldim tabii.
bunun ne işi var burada? Bu üstündeki
Şey nerede?
Nazan bu üstündeki ne ya?
kıyafetler de senin.
Ya üstümdeki babam aldı bana.
Bir şey diyeceğim. Kıza niye bağırıyorsunuz?
Keyfim mi öyle istiyor? Sen bir çekilsene.
Sus sus.
Evet ya. Sen karışma.
He, pişt, yeğenlerime
Bak teyze.
Sus karı.
bulaşma lan.
Ya ben bana teyze deme ya.
Yeğenlerime bulaşma. Çekil.
Teyze gibi
Bir kapı çalıyor
Ya kapı
takılıyorum.
ama.
çalıyor.
Abla
Kapıya
Çalıyor, kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
baksanıza.
Bir dakika, kapı çalıyor.
benle.
Buyurun.
Öf, ne var ya?
Kime baktınız?
Aa, biz devletten geliyoruz. Haciziz.
Haciz mi?
Ne?
Ne?
Biz mi?
Hı?
Ev
Ne?
Haciz mi?
borcunuzu ödeme, ödemediğiniz için eşyaları almamız
Hı?
Ne borcu?
gerekiyor.
Ya ne
Gerçekten mi?
Baban
diyorsunuz ya?
Bir dakika ya, babamı çağıracağım.
nerede?
Babam yok ya.
Nasıl olur ya?
Babam da kaçmış ne yapmış?
Baba!
Ya o kaçmış,
Baba.
Yukarıda değil miydi baba?
hayır ya. Ne hacizi?
Aa babam yok.
Abla.
Nazan hep senin yüzünden parti patlattın değil
Ağzına sıçtı ya.
Allah'ım kafayı yiyeceğim
mi?
Abla.
vallahi.
Toplayın.
Ben bir şey yapmadım ya.
Abla.
Karttaki tüm paraları bitirdin değil mi? Biliyorum zaten.
Ya bir sus lan.
Ya
Abla.
Bağırmayın kıza ya.
Abla.
Efendim ablam.
Of abla.
Abla sen değil misin abla ben?
Oğlum Koko abla sensin.
Ben de Nazan
Koko abla sensin.
Ee, abla e, şey vardı ya hani benim bir borcum vardı ya ödeyemediğimiz.
Evet.
Ee?
İşte o borç. Ee, abla ben sizin eve o borcun üstüne koydum sattım.
Ne?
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 Nasıl yani?
Ya
Nasıl sen ya?
Ya
Abla vallahi bilerek yapmadım.
Adam
Öyle elimdeydi. Gitti. İmzaladım işte. Gitti artık.
Adam alıyor.
Bana
Dayı şaka mı yapıyorsun ya?
Abla!
Anne.
Anne.
Ya hep senin yüzünden Nazan ya. Sen gelince böyle şeyler oldu.
Annem bayıldı annem.
Ablam.
Ay ev gitti.
Götür anneni.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devamı için like butonuna abone olmayı hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.